Değerli Kanal B izleyicileri merhaba. Ben Murat Molu. iki bin yirmi iki yeni yılı ile birlikte Kanal B ekranlarında Başkent Durağı adında yeni bir program başlatıyoruz. Bu programın yapılmasına imkan veren ve destekleyen Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal hocamıza ve programı hazırlayan Ankara ve İstanbul'daki tüm Kanal B ekibine teşekkür ederim. Durağımızda her hafta sağlık, eğitim, bilim, sanat ve spor konularında sizlerle birlikte olacağız. Sohbetin yanı sıra ekranlarımızda haftanın sözü ve sözcüğü, kitap alıntıları, şiir ve kültür panosu olacak. Yayın sırasında sorduğumuz soruya doğru cevabı e-posta adresimize yazan izleyicimize Bütün Dünya Dergisi ve kitap hediye edeceğiz. Bugünkü konumuz Covid ve konuyla ilgili olarak konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nden Profesör Doktor Ali İnal. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de yeni yayın döneminde ve programda sevgili Murat'a çok başarılar diliyorum. İnşallah herkes için çok hayırlı bir program olur.
Evet, çok teşekkür ederiz. Tabii şimdi biz dedik programda bölümlerimiz var. Haftanın sözünü bir Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözüyle başlamak istiyoruz. Adalet dilenmek ve acındırmak gibi bir ilke yoktur. Türk ulusu, Türkiye'nin yarınki çocukları bunu bir an olsun akıllarından çıkarmamalıdırlar. Mustafa Kemal Atatürk. Evet, düsturumuz bu olduğuna göre sözü size bırakıyorum ve Covid ile ilgili son gelişmeleri öncelikle sizden almak istiyorum Ali Bey. Bağışıklık sisteminin enfeksiyon ve Covid on dokuza cevabı konusunda başlayalım isterseniz, sonra devam edelim.
Şimdi artık <clears throat> bunu herkes anladı. Bağışıklık sistemimiz bizim en önemli korunma sistemimiz vücudumuzda.
Dışarıdan yabancı herhangi bir e, antijen dediğimiz yabancı bir şeyle karşılaştığında direkt olarak ona e, tepki gösteren, ona cevap veren e, ve e, bizi e, daha sonra oluşabilecek tehlikelerden korumakla görevli en önemli sistemimiz. Gerçekten eğer bu sistem iyi çalışırsa e, kişide belli bir immün yetmezlik veya e, bunun dışında farklı bir takım e, hastalıklar da bulunmuyorsa o zaman biz genellikle yabancı antijenlere karşı çok iyi bir cevap verebilmekte ve sonucunda da iyi bir mücadele örneği oluşturmaktayız. Şimdi bağışıklık sistemimize baktığımızda iki tane temel yapımız var. Bir grupta bizim doğal immünite, doğal immün sistem dediğimiz doğuştan itibaren herkeste var olan bir immün yapımız var. Bir de ondan sonra gelişen ve bizi daha kalıcı bir bağışıklık oluşturmamıza sağlayan bir <clears throat> kazanılmış dediğimiz bir immün sistemimiz var. Bu iki sistem birbiriyle çok iyi uyumlu bir şekilde çalışmak zorunda. Bu her şeyde böyle. Bütün enfeksiyon ajanlarına karşı aynı tepkiyi gösteriyor. Dışarıdan gelen alerji etkenlerine karşı, diğer yabancı etkenlere karşı karşılaştığında bir cevap veriyor. Tabii burada asıl konumuz kovid on dokuz. kovid on dokuz da biliyorsunuz bizim eskiden beri bildiğimiz koronavirüsler grubun ailesinden bir tane virüs. Ama ne yaptı? Önemli bir patlama yaptı, bir değişiklik yaptı. Bu yapısal değişiklikle birlikte iki üç yıldır hayatımızı felce uğrattı, bir pandemi içerisine bizi soktu.
Evet.
Tabii bu yapısal değişikliği e, bağışıklık sistemimiz tanımıyordu. Tanımadığı için de başlangıçtan beri e, bütün dünya çapında büyük sıkıntılar e, yaşamaya başladık. Ama zaman içerisindeki işte önce doğal immün sistem ne yapıyor? E, karşılaştığı zaman bizim e, bir takım bu o, bütün şeylerin üzerinde, mikro, mikrobiyal ajanların üzerinde bir takım yapılar var. Biz bunlara e, işte e, patojene özgü e, yapılar, moleküler yapılar adını veriyoruz. Bunların protein yapıları var, lipid yapıları var ve kendilerine özel. İşte bağışıklık sistemi öncelikle bir takım e, reseptörler dediğimiz reseptörlerle bunları tanıyor ve işte diyor bir yabancı ile karşılaştık.
İşte bu yabancı ile karşılaşmaya başladıktan sonra bunlara karşı yavaş yavaş cevaplar oluşturmaya başlıyor. Yani bir enfeksiyonun alınması ile birlikte vücudumuzda bir inflamatuar yanıt başlatılması gerekiyor. Bu normalde istediğimiz bir şey ve bunun olmasını bekliyoruz ve normal şartlarda çalışan bir immün sistem kendi içerisinde bu doğal immünitenin bu reseptörle tanınmasından sonra e, karşılaştığı e, mikroorganizmanın ne yapıyor? Kendi içerisindeki bir takım immün sistem hücreleri var ve bu hücreler hemen aktif hale geçmeye başlıyor ve e, bir takım işte sitokin dediğimiz e, maddelerin salgılanmasına ve bir enfeksiyona karşı bu istediğimiz bir inflamasyon cevabının ortaya çıkmasına. Bu başlangıçla birlikte daha sonra ne yapıyor? Normal şartlarda kazanılmış immünite dediğimiz bir immünitemiz gelişecek. Yani bu
Peki aşıyla sürü bağışıklığı nerede devreye giriyor?
aşıyla sürü bağışıklığının devreye girmesi aslında sürü bağışıklığını oluşturmamızdaki esas amaç bu. Çünkü bunu yapmazsak, yani bir toplumun e, bulaşma, bu hastalığın bulaşmasındaki en büyük engeli sağlamak bu bulaşmayı önlemek. Bu bulaşmayı engel, e, önlemedeki de en büyük e, kozumuz elimizdeki e, aşı. Tabii o koruma yöntemlerimiz dışında aşıyla önleyebiliriz. Çünkü bununla karşılaşmamış olan organizmalarda bu tür virüsler çok rahat hareket edip bu e, varyant dediğimiz e, değişimleri sık yapabiliyorlar. Bu değişimler oldukça da biz bu sıkıntılardan kurtulamıyoruz ve her seferinde e, büyük problemler yaşıyoruz. İşte o nedenle de bizim bu pandemiden kurtulmamızın en önemli etkenlerinden, en önemli yapılması gereken şeylerinden bir tanesi toplumun aşılanmasını sağlamak, bu sürü bağışıklığını sağlamak. Sürü bağışıklığı demek ne? Bu tabii e, bu dönemde e, dilimize girdi. Bir toplumda bu enfeksiyona karşı kişilerin bağışıklık düzeyini gösteren bir terim. Bu bağışıklık düzeyini de e, sağlanması e, hem toplumun aşılanmasına bağlı, o virüsün özelliklerine bağlı, toplumun nüfusuna bağlı, bir takım faktörlere bağlı.
Peki pardon sözünüzü kestim. Aşılanmadan sürü bağışıklığı mümkün mü? Bu tartışılıyor.
Aşılanmadan bu tür virüslerde sürü bağışıkları, bağışıklığı çok mümkün değil. Çünkü bunun sıkıntısını çok büyük ölüm kayıplarıyla yaşadık.
Evet.
Çok yaşadık çünkü gerçekten çok sıkıntılı bir virüstü. Ama bu aşıyla ne kadar tanıtırsak e, bu virüsü e, immün sistemimize, her ne kadar yeni çıkan varyantlara Tamamen şimdiye kadar e, kullanmış olduğumuz aşılar her ne kadar yeni çıkan varyantlara tam olarak etki göstermese bile, onlara karşı tam olarak antikor oluşturmasa bile yine ha bak bunu ben tanıyorum diyor.
Vücut, immün sistem.
Bunu ben tanıyorum diyor ve bundan sonra onlara karşı daha e, dikkatli olup bizim en azından dediğim gibi bir bu süreç içerisinde e, bizi çekindiren immün yetmezlikti. Yani vücudundaki bağışıklık sisteminin hem hücresel ya da hem hümoral dediğimiz yanıtlarının, antikor yanıtlarının veya işte hücrelerinin iyi çalışmadığı e, e, bir tablo yaşayanlar ya da bizim bir takım kronik hastalıkları e, bir arada yaşayan kişiler. Bunlar da biraz bunları atlatmak sıkıntılı. Ama normal bir e, bağışıklık sisteminde aşıyı, e, aşıyla immün sisteme tanıttığımız mikroorganizmalar bir süre sonra bunları daha kolay algılıyorlar ve bizim istediğimiz iyi yönde mutasyonlar gelişmeye başlıyor.
Evet.
Şimdi mesela e, aynı şeyde son dönemlerde yaşamaya başladık.
<clears throat> Peki koruma tabii çok bilinç oluştu, sosyal bilinç. İşte sosyal mesafe, maske, temizlik, hijyen ama onun dışında aşılama protokollerinde biraz kaygı ve kafa karışıklığı var. Konudaki kısa özet öneriniz ne olacak aşılama protokolünde? Varyantlar da çıktıktan sonra.
Şimdi çok fazla son varyantlar zaten son biliyorsunuz omikron varyantı çık omikron varyantı çok hızlı yayılan bir varyant. Ee, işte bu virüsün S proteini dediğimiz esas e, organizmaya girdiği bölgesinde yapılan değişiklikler.
Evet.
Şimdi daha çok onlar e, ön planda. Ama her ne kadar bu varyantta da e, bir takım e, olduğumuz aşılara karşı yeterli antikor gelişmediğini görsek bile yine de diyoruz ki sürekli immün sistemi bu süreç içerisinde bunu aşılarla tanıtırsak mutlaka iyi sonuç alınacak ve o istediğimiz sürü bağışıklığı. Mesela o sürü bağışıklığı dediğim bir olayda bu virüs için bildirilen Türkiye'deki oran yüzde yetmiş seksen civarındaki kişilerin evet. e, Türkiye'deki nüfusun yüzde yetmiş sekizin yüzde yetmiş sekseninin aşılanması gerekiyor bizim bir sürü bağışıklığına ulaşmamız için. Şimdi onun için de diyoruz ki aşılar son dönemde gerçekten çok kafa karışıklıkları oluşuldu, oluşturuldu. E, sürekli bir takım e, yeni yeni e, şeyler çıkıyor ama son protokoller çıkıyor ama yani bizim son dönemde hem e, immünolojideki arkadaşlarla hem enfeksiyondaki arkadaşlarla e, belli işte toplantılarda e, yaptığımız e, sonuçlar çerçevesinde bazı durumlar için öneriler vermeye e, çalıştık ki mesela bunları da en çok hiç aşı olmamış kişiler ne yapacak bu durumda?
Protokoller çıkıyor.
Çünkü son dönemde bunu olma e, yoluna gidiyorlar. Diyelim ki hiç aşılanmamış kişilerin diyoruz ki bir ay arayla iki doz BioNTech aşısı olduktan sonra yine en erken üç ay e, sonra üçüncü doz biz BioNTech aşısı olmasını öneriyoruz. Yine hiç aşılanmamış kişiler eğer bu BioNTech aşısı yani m R N A aşısı yapılamadığı bir durumda Sinovac aşısıyla üç doz işte sıfır, bir ve dördüncü aylarda aşılamanın ardından yine en erken üç ay sonra bir hatırlatma dozu yapılmasını söylüyoruz. İki doz BioNTech aşısı olmuş kişilerin ikinci dozdan en erken üç ay sonra hatırlatma dozunu olmasını öneriyoruz. Çünkü bu süreler genelde şimdi deniyordu ki BioNTech biraz daha altı ay daha fazla korunuyor. Ama e, son gelişmeler bunun e, yani ikinci doz olan kişilerin de üçüncü dozunu e, üç ay içerisinde olması ve hatırlatma dozu dediğimiz dozu.
Antikor baktırmaya gerek yok tabii.
Ha, onu da söylemek istiyorum. Antikor bakmak, antikor düzeyine bakmanın bunlarla hiçbir ilgisi yok.
Güven de arz etmiyor.
Hiçbir güven arz etmiyor. Çünkü burada bizim oluşmasını beklediğimiz, istediğimiz antikorlar, e, nötralizan antikorlar. Yani blokan antikorlar dediğimiz direkt virüsleri ortadan kaldıran antikorlar. Yani siz baktınız sizde on bin görünüyor, e, ben de beş yüz görünüyor. Siz diyemezsiniz ki siz kesin olmazsınız, ben kesin olurum. Buradaki olay o dediğimiz cevap ve bir ikincisi e, virüsler hücresel immüniteyle hareket eden e, canlılar. O nedenle de <clears throat> kişinin hücresel immünitesi, özellikle bizim ka-, bu, kazanılmış immünitenin <clears throat> temel hücreleri olan T ve B lenfositler var. T lenfosit hafızası, memori dediğimiz o hafıza iyi çalışıyorsa ve onu gördüğü zaman e, T lenfosit şak diye uygun cevabı veriyorsa o zaman zaten istediğimiz o blokan antikorlar ortaya çıkacaktır. Onun için e, e, önemli. Yani ben antikoruma baktırdığım düzeylerini bu e, demek çok fazla anlam taşımıyor.
Peki yaşlılar, risk altındaki personel, özellikle sağlık personeli, bunlar için öneriniz ne olacak protokolde? Bir öncelik ya da bir gecikme ya da daha öne alma gibi aşı komplikasyonları çok konuşuluyor biliyorsunuz.
Hayır, zaten aşı komplikasyonları çok konuşuluyor ama bunlar genel anlamda. Şimdi tabii çok fazla aşılama var. Ama yıllardan bak, e, yıllardan beri biz bütün aşılarda zaten normal bir takım yan etkileri görüyoruz. Yani işte ağrılar, halsizlikler, ateşler, bulantılar, kas ağrıları, işte ishaller, bunlar bizim e, böyle bir şeyde beklediğimiz şeyler. E, işte mesela birkaç tane aşı var. Mesela Sinovac'ta biraz daha az bekliyoruz ama BioNTech e, daha hızlı antikor geliştiriyor. Biraz daha mesela bu tür yan etkileri fazla görüyoruz hastalarda. E, ama yani bu demek değil ki e, bu işte insanlar işte aşı oluyorum, aşı olunca da hasta oluyorum, hasta olabilirsiniz ama hep şunu gördük. Aşılanmış hastalığı geçirenlerde dediğim o immün sistem sıkıntısı yoksa zaten aşılansa bile onlarda yeterli cevabı göremiyoruz. O e, immün sistem problemi yoksa o kişiler e, genellikle son dönemde baktım bir influenza benzeri bir tabloyla geçirebiliyorlar evlerinde. Ama çok dikkatli olmak lazım.
Artık ilaç da verilmiyor değil mi? İnfluenza tarzında geçirenler.
İlaç birebir şu anda, şu anda burada kullanılan hiçbir ilaç tedavisi yok ama araştırmalar var.
Verilmez oldu. Evet.
Belki bir süre sonra burada direkt kullanılacak bir, bu antiviral bir ilaç yok.
Hastanede yatan hastalar, yoğun bakım hastaları hariç tabii ki.
Tabii.
Onların özel tedavi ihtiyacı var.
Yani yoğun bakım hastalarına da aslında şu anda geçen dönemde verilen o antiviraller verilmiyor.
Tecrübe edinildi.
Sadece, tabii sadece hiç verilmiyor.
Evet.
Sadece onlara işte ateş düşürücüler, işte ne bileyim vitamin takviyeleri.
Sizce yeterli analizler yapıldı mı ülkemizde ya da dünyada? Geriye dönüş aşılamada ve hastalığın size hazır mıyız şu anda? Bir şeyler söyleyebiliyor muyuz kesin?
Yani şu anda bütün herkesin beklentisi mümkün olduğunca aşılamayı hızlı yapıp dünya nüfusunun büyük bir kısmında bu şeyi sağlamak, sürü bağışıklığı dediğimiz bu bağışıklığı oluşturup e, sıkıntılı varyantların ortaya çıkmasını önlemek ki bir sene içerisinde muhtemelen belki iki bin yirmi iki sonuna kadar da e, böyle bir e, durum belki de diyeceğiz ki hani biraz daha etkin aşılar, uzun süre koruyucu nitelikli aşılar çıkarsa belki bir influenza gibi yıllık aşılamayla e, bundan korunabilecek duruma geleceğiz.
Erken değil mi? Evet. Önlemek. Sonuçta şöyle özetleyebiliriz. Koruma, sosyal mesafe, hijyen, maske, kapalı ortamlardan uzaklaşma ve aşılama öncelikli.
O evet. Öncelikli olarak mutlaka.
Evet, bence Covid'e ara verelim. Epey güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Evet. Şimdi programımızın akışında bizim bir haftanın sözcüğü kelimesi var. Bu haftaki sözcüğümüz nostalji Ali Bey. Nostalji biliyorsunuz Yunanca kökenli bir kelime. E, Nostos ve Algos'tan geliyor. Nostos eve dönüş, Algos da acı. Ev hasreti, sıla hasreti şeklinde geçiyor. E, benim hoşuma giden, çok kullanılan bir kelime. Şiirlere, şarkılara konu oluyor. Sizin nostalji konusunda söyleyeceğiniz bir şey var mı? Şiir yazdığınızı biliyorum, bestelerinizi, şiirleriniz.
Yani şimdi <laughs> tabii ki yani şimdi nostalji deyince aslında ben tabii burada belki hep acı, hüzün e, diye belirtiliyor ama benim aklıma nostalji deyince daha çok böyle geçmişte yaşadığım güzel şeyler.
Güzel şeyler. Evet. Evet.
Onları daha çok hatırlamak istiyorum. Yani onun için de nostalji benim için o demek.
E zaten öyle bence. <laughs> Ben de biraz inceledim nostalji kelimesini. E, on yedinci yüzyılda çok enteresan. İsviçre'de paralı askerler e, görevdeyken kırsal kesimde o hayvanların, sürülerin çıngırak seslerini duyduklarında ev özlemi duydukları, ağladıkları, depresyona girdikleri, çok üzüldükleri ortaya çıkmış. Zaten ondan sonra nostalji bir hastalık kabul edilmiş. Hatta bazı psikiyatrlar, psikologlar nostaljik egzersizler vererek insanların yalnızlığını tedavi etmişler. Ayrıca son dönemlerde Çin'de de bir çalışma yapılmış. İnsanların nostaljik güzel şeyler hatırlaması içini ısıtıyormuş.
İşte ben de onun için böyle söylüyorum, güzel şeyleri hatırlamak.
Evet, çok doğru söylediniz. Evet.
<laughs>
Şimdi bizim programımızda bir de kültür panomuz var. Bu haftaki kültür panomuzda Ankara Devlet Tiyatrosu Cüneyt Gökçer sahnesinde Anton Çehov'un Vişne Bahçesi tiyatrosu devam ediyor. Bunu sunmak istedik seyircilerimize. Ayrıca İstanbul'da güzel bir sergi var. NASA'dan uzay sergisi Space Adventure diye Metropol İstanbul A V M'de. Bunu izleyicimizlere duyurmak istedim. Güzel bir konser var İstanbul'da. Yine kahve konserleri sürüyor İstanbul Oda Orkestrası eşliğinde Süreyya Operası'nda. Albüm olarak da Bulutsuzluk Özlemi'ni Fırat Tanış'la çıkardı. Bedrettin Destanı'nın bir iki plak halinde. Nazım Hikmet'e yakışır bir, bir albüm olmuş. Ben de dinledim. Tavsiye ediyorum. Kitap olarak da inşallah bir dahaki konuğumuz olmasını istediğimiz Sunay Akın'ın Şiirli Yastık İş Bankası'nda yayınlanan kitabını seyircilerimize öneriyoruz. Şimdi ben şiire gelince bizim şiir tekerimiz var. Programda muhakkak bir şiir sunacağız. Sizin de güzel şiirleriniz aslında bestelendiğini biliyorum. Sizden güzel bir şiir almak istiyorum. Arkasından ben de Özdemir Asaf'tan bir şiir okuyacağım.
Evet, yani benim tabii bu uzun yıllarda Türk sanat müziği merakım var. Uzun yıllarda da korolarda çalıştık ama son dönemlerde, işte son birkaç yıldır da kendim birkaç söz yazıp onun üzerine bir işte beste yapmayı planladım. Yaptım da bunlardan. Ondan bir şöyle kısa bir şey yapmak istiyorum.
Tabii tabii.
Hani bir bu bir hüzzam, bir beste olmuş bir şey.
Tabii ki. Süper. Çok seviniriz.
Onu isteyeyim ve bunu da eşim için yazmıştım.
Oy ne güzel, ne mutlu.
Ee, nice yıllar oldu seni seveli. Aşkım, bir tanem, balımsın sen. Bu kalbi yolunda köle edeli. Hayatımın gerçeği, canımsın sen. Fırtınalar kopuyor hala içimde. Aldığım her nefes kanımsın sen. Bitmesin bu sevgi mutluluğumuz. Hayatımın anlamı canımsın sen.
Vay çok güzel. Ellerinize sağlık. Ben de bu programımızda Özdemir Asaf'tan bir şiir okuyacağım. Poetika.
Yaşadım da yoruldum bir ağır işçi gibi. Uyudum da uyandım binlerce kişi gibi. Bana düşünmek vardı, payıma onu aldım. İşledim de işledim bir hüner işi gibi. Horlandı, beğenildi, inandım, alınmadım. Yokun geleceğini çizdim geçmişi gibi. Zor dönemler olmadı değil, olsun, olsundu. Ne koştum ne de durdum kaçak gidişi gibi. Bu konuyu burada bırakıyorsan birden, olmasın diyedir bir şeyin bitişi gibi. Şimdi biz programda Bütün Dünya Dergimizi ve bu şiir kitabımızı bizim mail adresimize soracağımız soruya cevap veren izleyicimize yollayacağız. Benim sormak istediğim bu programdaki soru şu: Özdemir Asaf'ın ölümünden sonraki yayınlanan şiir kitabının adı nedir? Evet, bugünkü programın sonuna geldik. Ama tabii ki her programda biz özellikle bütün şiddete karşıyız. Sokak hayvanları başta olmak üzere kadınlarımız, kızlarımız öfke toplumu olduk. Ama bu Covid döneminde özveriyle çalışan tüm sağlık çalışanlarımızı, karşılaştığı şiddeti kınıyoruz.
Evet.
Yeterli güvenlik önlemlerinin ve hukuki sürecin başlatmasını diliyoruz. Kanal B izleyicilerine ve özellikle size bizlerle durağımızda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yeni bir programda buluşmak üzere. Herkese teşekkürler.